Siz ey ülkeyi yönetenler, bırakın iftira atmayı, bırakın algı ve psikolojik operasyonlar yapmayı da bu milletin açlığına bir çare bulun. Bu milletin işsizliğine bir çare bulun. Bu milletin yoksulluğuna bir çare bulun. 75 milyonun 50 milyonu açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşıyor. Haberiniz var mı? Siz buna çare bulun. Evet. 12 milyon çalışanın 6 milyonu asgari ücretli 890 TL'ye, yani açlık sınırında yaşamaya mahkum edilmiş. Siz buna çare bulun. 12 milyon emeklinin 8 milyonu açlık sınırı altında yaşamaya mahkum edilmiş. Siz buna çare bulun. 3 milyon işsiz var diyorlar. Milleti kandırıyorlar, milleti aldatıyorlar. 11 milyon ev hanımını çalışır sayıyorlar. 3 milyon iş aramış, bulamamış, aramaktan vazgeçmişi işsiz saymıyorlar. 40 yaşında emekli olmuş iş arayanı işsiz saymıyorlar. İstemediği halde sırf çocuğuna bir paket süt alabilmek için taşeron, modern köle olarak çalışan milyonlarca insanı çalışıyor sayıyorlar değerli arkadaşlar. Ben size gerçek rakamı söyleyeyim Türkiye yönetenler. Bu ülkenin gerçek işsizlik oranı OECD'nin açıkladığı rakamdır. O da 30.03'tür. Onun da yaklaşık ederi 22 milyondur değerli arkadaşlar. Bu ülkenin işsizlik sayısı budur. Reel işsizlik sayısı budur. Niye bunu bu milletten gizliyorsunuz? Niye bunu bu millete açıklamıyorsunuz? Siz önce milletin işsizliğine bir çare bulun. Yoksulluğuna, fakirliğine bir çare bulun.